Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle koligatif özelliklerden bir diğer olan kaynama noktası yükselmesini göreceğiz. Güzel bir ders geçmesi dileğiyle Bismillah deyip başlayalım. Evet, koligatif özellikler deyince arkadaşlar daha önceki videomuzda da bahsetmiştik. Çözeltide çözünen maddenin kimyasal yapısına bağlı olmayıp sadece çözünen taneciklerin derişimine bağlı olarak değişen özelliklere biz ne diyoruz? Koligatif özellikler diyoruz. Burada derişimden kasıt arkadaşlar molarite dediğimiz M bölü V yani mol bölü hacim veya molalite dediğimiz mol bölü kilogram olarak kastediliyor. Bu ikisini genelde kullanırız. Bir önceki videomuzda buhar basıncı alçalmasını görmüştük. Şimdi ise kaynama noktası yükselmesini göreceğiz. Şimdi koligatif özellikler çözeltide çözünen taneciklerin atom, iyon ya da molekül sayısına bağlı olarak değişir demiştik. Ve ne demiştik? Eğer sorularda metil alkolü görüyorsanız, etil alkolü görüyorsanız veya şekeri, glikozu görüyorsanız bunlar suda moleküler çözünür. Yani iyonlaşmadan çözündükleri için bunları bir kabul eder ve derişimlerini 1 ile çarparak işlem yapardık. Ama atıyorum bir iyonik tuz olan potasyum klorür olursa buradan gördüğünüz gibi bir potasyum bir de klor oluştuğu için iki tane iyon oluştuğundan bunu 2 ile çarparız. Kalsiyum bromür olduğunda arkadaşlar bir tane kalsiyum iki tane de brom iyonu geldiğinden burada işlemleri derişimi 3 ile çarparak ne yaparız? Gerçekleştiririz. Şimdi çözeltide çözünen tanecik derişimi arttıkça arkadaşlar sorularda bu karşınıza sıkça çıkar, karşılaştırmalar özellikle der ki çözeltileri verir. Bunların buhar basıncını, kaynama noktasını, donma noktasını, ozmotik basıncını, iyonik iletkenliklerini veya suyun sertliğini bulun diye size sorularda sorabilir. Bunun için de neye dikkat edeceğiz? Çözeltide çözünen tanecik derişimlerine bakacağız. Eğer tanecik derişimi artarsa o çözeltinin buhar basıncı ne olur? Azalır. Kaynama noktası ne olur? Artar. Donma noktası azalır. Osmotik basıncı artar. Eğer buradaki gibi tuzlarda olduğu gibi iyonik bir çözelti oluşuyorsa iletkenliği artar. Suyun sertliği artar diyeceğiz. Gördüğünüz gibi ters orantı olan sadece derişimle kim var? Buhar basıncı ve donma noktası. Bunlar çözeltinin derişimi arttıkça azalır. Diğerleri ise arkadaşlar artar. Kaynama noktası yükselmesi dediğimiz diğer bir ismiyle ebulliyoskopidir arkadaşlar. Şimdi ağzı açık bir kapta bulunan sıvı burada da görüldüğünüz gibi ısıtılmaya başladığında önce yüzeyde, bir süre sonra belli bir sıcaklıkta sıvının her yerinde buhar molekülleri oluşur ve kaptan ayrılır. Bakın suyu ısıtmaya başladığımızda önce yüzeyden ayrılıyor. Sonra sıvının her yerinden ayrılmaya başlıyor. Ayrılan bu buhar moleküllerinin oluşturduğu sıvı buhar basıncı P0, P sıvı dediğimiz atmosfer basıncı yani dış basınç P0'a eşit olur bir süre sonra ve sıvıda kabarcıklar oluşmaya başlar.
Bakın burada da görüyorsunuz. Oluşan buharlar bir süre sonra dış basınca ne oluyor arkadaşlar? P sıvı basıncı, P dış basıncı eşit oluyor ve sıvıda kabarcıklar oluşmaya başlıyor. Yani tabiri caizse fokurdama dediğimiz olay başlıyor. İşte biz bu olay arkadaşlar kaynama, ölçülen sıcaklığa ise kaynama sıcaklığı diyoruz. O zaman kaynama anında sıvının buhar basıncı ortamın dış basıncına ne olur arkadaşlar? Eşit olur. Bu önemli bir husus. Burayı mutlaka bilelim. Demek ki kaynama anı sıvıda kabarcıkların fokurdamanın başladığı an arkadaşlar. Saf sıvılarda buharlaşma sıvının biraz önce dediğimiz gibi yüzeyinde olurken kaynama sıvının her yerinde olur. Saf sıvılarda buharlaşma her sıcaklıkta olurken arkadaşlar kaynama tek sıcaklıkta olur. Mesela normal koşullarda su kaç derecede kaynar dediğim zaman 100 derecede diyorsunuz. Kaç derecede buharlaşır dediğim zaman arkadaşlar bakın sıvıların olduğu her sıcaklıkta buharlaşır. Hatırlarsanız sıcaklık zaman grafiklerine baktığımızda şöyle bir grafikle karşılaşırdık biliyorsunuz. Burada madde hangi haldeydi? Katı. Burada katı sıvı, sıvı, sıvı gaz, gaz şeklinde devam ediyordu. Şurası arkadaşlar kaynama noktasıydı. Şurası da neydi arkadaşlar? Erime noktasıydı. İşte bir sıvının buhar basıncı yani buharlaşmanın olduğu ilk sıcaklık erime noktasıdır. Burada katıdan sıvı görülmeye başladığı an yani erime noktasında buharlaşma başlar. Ta ki ne zamana kadar? Kaynama noktasının sonunda son sıvı buharlaşana kadar buharlaşma olayı şu arada devam eder arkadaşlar. Aynı ortamda kaynayan tüm sıvıların basıncı birbirine eşit olurken kaynama sıcaklıkları farklı olabilir arkadaşlar. Neden? Çünkü aynı ortamda kaynıyorlarsa buhar basınçlarının neye eşit olması lazım? Dış basınca eşit olması lazım. Ama kaynama sıcaklıkları dediğimiz gibi farklı olabilir. Yani eterle alkolün, alkolle suyun, suyla tuzlu suyun kaynama noktaları normal koşullarda aynı değil arkadaşlar. Kaynama anında tüm sıvı bitene kadar sıcaklık ne olur? Sabit kalır. Şekilde de görüyorsunuz bakın arkadaşlar. Kaynama noktasında tüm sıvı bitene kadar saf sıvılarda sıcaklık sabit kalıyor. Şimdi sıvının kaynama noktası arkadaşlar sıvının cinsine bağlıdır. Ne dedik biraz önce? Eter, alkol, su, tuzlu su gibi maddelerin arkadaşlar kaynama noktaları aynı değil normal koşullarda ya da aynı koşullarda. Çünkü bunlar birbirinden farklı maddeler. Bunların moleküller arası çekimleri, efendim uçuculukları gibi molar buharlaşması birbirinden farklı. Uçuculuğuna geldiğimizde arkadaşlar bir sıvının kaynama noktasını diğer etkileyen bir faktör uçuculuktur arkadaşlar. Uçuculuk arttıkça sıvının kaynama noktası azalır. Nedeni çünkü daha çabuk buharlaşacak, daha çabuk dış basıncı eşitlenecek ve daha çabuk düşük sıcaklıkta kaynamaya başlayacak.
Dış basınca arkadaşlar bağlıdır. Dış basınç arttıkça sıvının kaynama noktası da ne olur? Artar. Şurası deniz seviyesi düşünün arkadaşlar. Şurasında dağ düşünün. Şöyle dağ diyelim. Burası deniz seviyesinde diyelim. Deniz seviyesinden yükseklere çıktıkça arkadaşlar dış basınç ne olur? Azalır. Dolayısıyla kaynama noktası da azalır. O zaman dağın yükseklerine çıkıldıkça kaynama noktası düşerken deniz seviyelerine doğru geldikçe kaynama noktası dış basınç arttığı için ne olur arkadaşlar? Artar. Bir diğer kaynama noktasını etkileyen faktör moleküller arası çekim kuvvetine bağlı arkadaşlar. Moleküller arası çekim kuvveti arttıkça sıvı daha geç buharlaşacağından daha yüksek sıcaklıklarda ne olur? Kaynamaya başlar. Bu yüzden de kaynama noktamız artar. Saflığına bağlı arkadaşlar. Saflık arttıkça sıvının buharlaşması daha kolay olacağından çabuk kaynar ve dolayısıyla kaynama noktası ne olur? Azalır. Molar buharlaşma ısısı 1 mol sıvının buharlaşması için ya da gerekli olan ısı miktarı arkadaşlar. Dolayısıyla molar buharlaşma ısısı arttıkça sıvı daha zor buharlaşacağından daha yüksek sıcaklıklarda kaynamaya başlar. Dolayısıyla da kaynama noktası ne olur? Artar. Burada dikkat etmemiz gereken şu arkadaşlar. Size bir sıvının buhar basıncı nelere bağlı dediğimiz zaman en çok sorularda sıvının cinsi, uçuculuğu, saflığı ve sıcaklığı geçer. Kaynama noktasına baktığınızda sıvının cinsi, uçuculuğu, saflığı ortakken bakın dış basınç faktörü var. Unutmayın, sıcaklık sıvının buhar basıncını etkiler, kaynama noktasını etkilemez. Dış basınç ise kaynama noktasını etkiler, sıvının buhar basıncını etkilemez. Bu sorularda sıkça karşınıza çıkar. Lütfen bu hataya düşmeyin. Sıvının kaynama noktası sıvının ilk sıcaklığına, sıvının bulunduğu kabın hacmine, sıvı yüzeyine, nem ve rüzgara havadaki ısıtıcının gücüne bağlı değildir. Bunlar arkadaşlar sadece kaynamanın süresini ne yapar? Değiştirir. Bu iki grafik tarzı sorular çok karşınıza çıkar. Saf su içerisinde uçucu olmayan bir katı çözündükçe, örneğin tuz gibi, suyun buhar basıncı azalır, kaynama noktası ise arkadaşlar artar. Şimdi grafikleri incelediğimizde bakın aynı sıcaklıkta şöyle bir çizgi çizeyim ben. Aynı sıcaklık, hatta farklı renkle çizeyim. Bakın aynı sıcaklıkta herhangi bir T sıcaklığında. Suyun buhar basıncına bakıyorsunuz arkadaşlar. Burada P su diyelim. Tuzlu suyun buhar basıncına bakıyorsunuz. Ona da çözelti diyelim. Bakın daha aşağı bir basınca sahip. Yani suyun buhar basıncı tuzlu suyun buhar basıncından ne oluyor arkadaşlar? Aynı sıcaklıkta daha fazla olmuş oluyor. O zaman böyle bir grafik gördüğünüzde grafiğin bu tarafına doğru gidildikçe arkadaşlar maddelerin uçuculuğu artarken bu tarafa doğru gittikçe maddelerin uçuculuğu ne olur arkadaşlar? Azalır. Uçuculuk artarsa maddelerin kaynama noktası sola doğru giderken azalır. Grafikte sağa doğru geldiğinizde maddelerin kaynama noktaları ne olur? Artar. Bakın şuralarda aslında bizim kaynama noktalarımız. Gördünüz mü? Su daha sol tarafta bakın grafikte. Uçuculuğu tuzlu suya göre daha fazla olduğu için, yani buhar basıncı daha yüksek olduğu için kaynama noktası daha düşüktür. Kimden? Tuzlu sudan. Tuzlu suyun hem uçuculuğu daha az hem buhar basıncı daha düşük. O yüzden de kaynama noktası daha fazla olmuş oluyor arkadaşlar. Bazen böyle grafikler de verirler. Yani şöyle söyleyeyim. Grafiği Şu şekilde gördüğünüzde veya bu şekilde bir grafik gördüğünüzde bu katı sıvı çözeltilerine ait bir grafiktir. Tuzlu su, şekerli su gibi. Şimdi bu grafiği yorumladığımızda bakın normal koşullarda su kaç derecede kaynar? 100 derecede. Tuzlu su olduğumuz zaman sıcaklık derişimine bağlı olarak 100'ün üstünde bir sıcaklıkta kaynar. Yani ne olur? 100 artı A derecede kaynar. O zaman burada bakın eğrinin başladığı nokta yani B noktasında bir eğrilik oluşuyor bakın. İşte B noktası bizim kaynama sıcaklığımızı gösteren noktadır. Yani bu noktada ne oluyor? Sıvının buhar basıncı dış basınca eşit olmuş oluyor. O zaman A'dan B'ye gelene kadar sıvının buhar basıncı ne olur arkadaşlar? P sıvı buhar basıncı artar. Artık sıvı kaynadıktan sonra B'den D'ye doğru geldikçe sıvının buhar basıncı ne olur? Bir daha değişmez. O zaman size böyle bir grafik verip de sıvının buhar basıncı nereye kadar artar derse A ile B arasında artar. B'ye geldiğinde artık sıvının buhar basıncı dış basınca eşit olduğu için madde ne yapmaya başlar? Kaynamaya başlar. Ve kaynadıktan sonra bir daha da buhar basıncı değişmeyeceği için P sıvı buhar basıncımız ne olur? Dış basınca eşit olarak sabit kalmış olur. Şimdi grafikte şöyle eğrilikler var. Şurada sabit kalmış. Gördünüz mü arkadaşlar? A ile C arası. A ile C arasında benim çözeltim doymamıştır. Ama C ile D arasında ise çözeltimiz doymuş bir çözeltidir. O zaman şunu diyebilir miyiz? Doygun çözeltilerin belli bir kaynama noktası varken doymamış çözeltilerin belli bir kaynama noktası yok. Sürekli bakın ne oluyor? Sıcaklıkta bir artma gözlenmiş oluyor. Şimdi A'dan C'ye doğru geldikçe yani çözelti doymamış, yani A'dan C'ye, C'den D'ye, doymamıştan doymuşa doğru gittikçe arkadaşlar. Yani AD arasında şunu yazabilirim. AD arası için doymamıştan doymuşa doğru gittikçe çözeltinin öz kütlesi ne olur? Çözeltinin öz kütlesi artar. Çözeltinin kütlesi azalır. Çünkü çözücü miktarı ne oluyor? Çözücü miktarı buharlaşma olduğu için azalıyor. İletkenlik ne olur arkadaşlar? İletkenlik artar. Çözeltinin derişimi doygunluğa doğru gittiği için arkadaşlar ne olur? Artar. Bunlar da sorularda karşınıza çıkabilir. Yani bizim şu grafikte ana olarak bilmemiz gereken şunlar arkadaşlar. Bu katı sıvı çözeltilerine ait bir grafiktir. A'dan B'ye kadar sıvının buhar basıncı artar. B'ye geldiğinde dış basıncı eşit olduğu için kaynama başlar. Çözeltinin kaynama noktası budur. B'den sonra buhar basıncı değişmez. A ile C arasında çözelti doymamış. C ile D arasında çözelti doymuş yapıdadır. A'dan C'ye yani bu doygunluğa gelene kadar çözeltinin öz kütlesi artar. Çözeltinin çözücü azaldığı için çözeltinin ve çözücünün kütlesi azalır. Eğer bu çözünen madde iyonik bir madde ise çözelti iletkenliği artar. Dolayısıyla derişim yine artar gibi yorumlarda ne yapabiliriz? Bulunabiliriz. Bir çözeltinin kaynama noktası aşağıdaki bağıntıyla bulunur arkadaşlar. Buradaki bağıntıda kaynama noktası yükselmesini gösteren arkadaşlar delta TK dediğimiz ifadedir.
Kaynama noktası yükselmesi sabit dediğimiz KK olarak gösterdiğimiz 0,52'dir. Sorularda verir, ezberlemenize gerek yok. Molalite dediğimiz mol bölü kilogramdı biliyorsunuz. Küçük m ile gösteriyorduk burayı, değil mi? Bu. Çözeltideki tanecik sayısı da I ile gösterilir. Çözeltideki tanecik sayısı dediğimiz çözeltide oluşturduğu iyon sayısı. Mesela bu şeker moleküler çözündüğü için kaç oluşturur? 1. Alüminyum klorür 1 alüminyum 3 de klor olmak üzere 4. Kalsiyum bir tane, sülfat bir tane 2 gelir buradan. 2 sodyum 1 karbonat 3 tane iyon gelir. 2 magnezyum 3 fosfat 5 tane de iyon buradan gelir. İşlemlerde bu şekilde sayıları ne yapacağız? Kullanacağız. Şimdi örneklerimize geçtiğimizde bir atmosfer basınçta 200 gram suda 24 gram sodyum hidroksit katısının çözünmesiyle oluşan çözeltinin kaynama noktası kaç derecedir diyor. Önce bir kaynama noktası yükselmesini bulalım arkadaşlar. KK kim diye kodlayabilirsiniz. Daha basit mesela. Kim şeklinde. Sabitimiz belli bakın 0,52. Kaç iyonlu bir madde? 1 Na, 1 de OH, 2 iyonlu bir madde. Molaliteyi bulalım. Molalite neydi arkadaşlar? Mol bölü kilogram. Molü vermemiş, bize gram vermiş. O yüzden mol yerine M bölü MA kilogramda diyebilir miyim arkadaşlar? Kütlemiz kaç? 24 gram sodyum hidroksit. MA'mız kaç? 40. Kilogramımız kaç? 200 gram 0,2 kilogram olarak çözücüyü yazdığımızda işlemlerimizi yaptığımızda arkadaşlar şunla şunu sadeleştirdiğimizde burası 120 olur. 120'de 40'a bölersek 3 molar çıkar. O zaman 0,52 çarpı 6'dan 3,12 kaynama noktası yükselmemizdir. O zaman kaynama noktamız arkadaşlar bizim 100 artı A'ydı. A dediğimiz aslında bu delta K oluyor. 3.12'den 103.12 derecede ne yapmaya başlar? Kaynamaya başlar. Bir diğer soru, normal koşullarda 300 gram suda M gram kalsiyum hidroksit katısının çözünmesiyle oluşan çözeltinin kaynama noktası 7,8 derecedir. Yükselmesi 7,8 derecedir. Buna göre çözünen kalsiyum hidroksit kaç gramdır? Yine formülümüzü yazdığımızda kimdi hatırlarsanız formülümüz. Ne kadar yükselmiş? 7,8. K sabitimiz 0,52. Bir tane kalsiyum, iki tane OH. Buradan 3 iyon gelir. Molalitemizi ne yapmıyoruz arkadaşlar? Bilmiyoruz. 7,8 burası ne yapıyor arkadaşlar? 1,6 15'in 5'i 1,56 yapıyor. 7,8'de 1,56'ya böldüğümüzde arkadaşlar molalitemiz 5 çıkmış olur buradan. Şimdi molaliteyi bulduk ama bize gram istiyor. Molalite neydi? Mol bölü kilogramdı. Molde mol kütle bölü MA çarpı kilogram dersen bize burayı soruyor, kütleyi. O zaman şuradan içler dışlar çarpımı yaptığımızda kütle eşittir molalite MA kilogram bağıntısında. Molalitemizi kaç bulduk? 5. MA'mız 74. Kilogramımız arkadaşlar 0,3.
0,3 5 ile çarptık 1,5 74 74 yarısı da 37 topladığımızda ne yapar arkadaşlar? 111 gram kalsiyum hidroksit çözünmüştür. Bir diğer soru, normal koşullarda yukarıdaki maddelerin oluşturduğu sulu çözeltilerin kaynama noktaları arasındaki bağıntı nasıldır diyor arkadaşlar. Kaynama noktası derişimle nasıl orantılıydı? Doğru orantılıydı hatırlarsanız. Derişim arttıkça kaynama noktası artar dedik. İletkenliği sorsaydı iletkenlik artar diyecektik. Sertliği sorsaydı sertliği artar diyecektik. Donma noktasını sorsaydı azalır diyecektik. Buhar basıncını sorsaydı azalır diyecektik. Derişim yerine molalite yani mol bölü hacim veya molalite mol bölü kilogram kullanabiliriz demiştik. Bakın burada ne vermiş bize? Mol vermiş. O zaman ben bu molleri ne yapacağım? Hacime bölerek molariteyi bulacağım. Sonra da iyon sayılarıyla çarparak kaynama noktalarını ne yapacağız? Kıyaslayacağız. Eğer burası mol sayısı değildi arkadaşlar, molarite ya da molalite olarak verilmiş olsaydı hacmi kullanmamıza gerek kalmayacaktı. Hemen molalitelerini bulalım arkadaşlar. Bunun molalite eşittir M bölü V'den. 2 bölü 0,1'den ne çıkar burası? 20. Burası kaç iyonlu? 1. 1 de bu 2. 2 ile 20'yi çarptığımızda arkadaşlar iyon sayımız kaç çıktı? 40. Buraya geçiyoruz. Buranın molalitesini bulalım. M bölü V'den 3 bölü 0,3'ten ne çıkar arkadaşlar? 30 bölü 3'ten 10. 1. 2 iyon da burada var. 3. Burası ne gelir arkadaşlar? 30. Buranın molalitesini bulalım. 1 bölü 0,2'den 10 bölü 2'den 5. 1 iyon burada. 3 iyon da burada. 4 iyon var. 4 kere 5. Burası da ne oldu? 20. O zaman derişim arttıkça kaynama noktası artıyordu. En yüksek derişim gördüğünüz gibi T1'de var. Dolayısıyla T1 kaynama noktası en yüksek. Sonra T2, sonra T3. Yani cevap A şıkkı olmuş olacak. Bir diğer soru, şekilde verilenlere göre yargılanan hangileri doğrudur diyor. Bakın bu tarz soru çok çıkar karşınıza. Bakın bize diyor ki iyon derişimi en az olan KCl'dir. Ne demiştik biz? İyon derişimi arttıkça kaynama noktası artar demiştik. Bakın kaynama noktalarına en düşük kim? Burası. Demek ki bunun iyon derişimi en düşük ki kaynama noktası en düşük. Sonra bu en büyük ise kim? Burası arkadaşlar. Bakın alüminyum bromürde iyon derişimi en fazla olduğu için kaynama noktası en yüksek. Sonra kalsiyum florür geliyor. İyon derişimi en az KCl olduğu için kaynama sıcaklığı da en düşük. Birinci ifademiz doğru. AlBr3'ün derişimi 5 molardır demiş. Bakın arkadaşlar şimdi KCl'nin bana derişimini vermiş. 2 molar. Kaynama noktasını vermiş. 100 artı 8A. Burada 100'ün bir önemi yok. Önemli olan artış miktarı. Yani bu kadar iyon ne kadarlık bir artış yapmış onu bulacağız. Kaç iyonlu bu? 1, 1 daha 2, 2. 2 kere 2 çarptığında burada 4 molar iyon var. 4 molar iyonluk ne kadar bir artış yapmış? 8A'lık. Şimdi kalsiyum florüre geçelim. 3 molar kalsiyum florüre baktığınızda kaç iyon var? 2 burada. Bir de kalsiyum 3 iyon. 3 kere 3 9 molarlık bir iyon var. O zaman 9 molarlık iyon kaç arttırır? 4 8 arttırıyorsa bakın 4 8 arttırıyorsa kaç katı? 2 katı. O zaman da 9'un 2 katı ne yapar arkadaşlar?
18A yapar. Yani aslında burası da 100 artı 18A'dır. Bu ifademiz doğru. Alüminyum bromürün derişimini bulalım. Arkadaşlar bu sefer bunun kaç derişiminin ne olduğunu bilmiyorum. AlBr3. Ama buranınki kaç olmuş? 20A mı olmuş? Bakın. Kaç katıydı böyle gelirken? 2 katıydı. O zaman 2 katı olduğu için buranın kaç çıkması lazım? 10. Molar iyon çıkması lazım. Peki 10 nasıl buluyorduk? 1, 3 de burası 4. Neyi 4 ile çarparsanız 10 molar yapar? 2,5. Demek ki burası aslında 5 molar değil, 2,5 molar. Çünkü 2,5 molar olacaktı. 1, 3 de burada 4 iyon var. 2 çarpı 4 10 iyon yapar. 4, 8 yapıyorsa 9, 18 yapıyorsa 10, 20 yapar diyecektik. Dolayısıyla 5 molar değil 2,5 molar olmuş olacaktı. Bir diğer soru 0,4 molar 200 ml, 0,4 mol 200 ml kalsiyum klorür çözeltisinin 100 artı 3 kaynama noktasına sahip olduğu koşullarda M mol 300 ml sodyum fosfat çözeltisinin kaynama noktası 100 artı 5 A olmaktadır. Buna göre demiş sodyum fosfat çözeltisinin mol sayısı kaçtır demiş. Yine iyonlardan gidelim isterseniz arkadaşlar. Burayı mol verdiği için benim molariteyi bulmam lazım. M bölü B'den 0,4 bölü 0,2'den 2 molar. 2 molar kalsiyum klorür kaç iyon var? 1, 2 de burada 3 iyon var. 2 ile 3'ü çarptığımda 6 iyon. Ne kadarlık bir artış yapmış? 3A'lık. Şimdi sodyum fosfat yazıyorum bakın arkadaşlar. Sodyum fosfat. Tersten geliyoruz bakın. Burası kaç A olmuş? 5'e. 3'e 6 ise 5'e kaç yapar? 10 iyon yapması lazım. Peki burada kaç iyon var? 3 tane sodyum, bir tane de PO4. 4 iyon var. Neyle 4'ü çarparsam 10 yapar? 2,5 molarla çarparsam 10 yapar. Peki molarite eşittir M bölü V ise N eşittir M çarpı V'den. Bunun molalitesini buldum. 2,5 olması gerekiyor. Hacimde kaç arkadaşlar? 0,3. O zaman mol sayım ne çıkar? 0,75 çıkmış olur. Bir diğer soru, aynı koşullarda bulunan yukarıdaki çözeltilerin kaynama noktaları arasındaki bağıntı hangisine doğru verilmiştir? Ne demiştik biz? İyon derişimi arttıkça kaynama noktası artar. Derişim yerine molalite ya da molalite verilebilir. Bakın burada molal vermiş. Ben iyon derişimlerini bulacağım. 1, 1 de bu 2 iyonlu. 4 ile 2'yi çarptığımda 8 iyon gelir. Kalsiyum 1, brom da 2 iyonlu. Burada 3 iyon var. 3 kere 3, 9 molarlık iyon gelir. Bu 1 olarak kabul ediyorduk şekeri biliyorsunuz. 2 kere 1, 2 molarlık iyon gelmiş olur. O zaman derişimi en yüksek olan kim? İkinci kap. O zaman kaynama noktası en yüksek olur. Sonra 1, sonra 3 şeklinde. Yani cevap B şıkkı. Son sorumuz, aynı koşullarda aşağıda verilen çözelti çiftlerinden hangisinin kaynama noktaları eşittir? Kaynama noktalarının eşit olabilmesi için iyon derişimlerinin ne olması lazım arkadaşlar? Eşit olması gerekiyor. Hemen şuradan önce bir derişimlerini bulalım. Mol bölü hacimdi. Artık şunları hemen litreye çevirelim. 0,2, 0,3, biraz pratikleşelim artık. Değil mi? 0,4, 0, 1, 0, 1, 0, 1, 0, 2, 0. Şurası mol değil de molarite ya da molalite olsaydı hacme gerek yoktu arkadaşlar. Burası sodyum 1, klorda 1, 2 iyon var. 0,4 ile önce molaritelerini bulalım. 0,4 bölü 0,2 ne çıktı arkadaşlar? 2 molar. 2 ile de 2'yi çarptığımda burası 4 geldi. 0,4 bölü 0,1 4 molar. Kalsiyum karbonat 2 iyonlu 8 molar oldu. Bakın molaritesi büyük çıktığı için buranın kaynama noktası daha yüksek. Biz eşit olanı arıyorduk. Gitti. 0,2 bölü 3 0,3 2 bölü 3 yapar. Buranın derişimi. Kaç iyonlu? 2 bu. Bir de bu 3 iyonlu. Çarptığımızda arkadaşlar 3'ler birbirini götürür. 2 çıkar. 0,1 bölü 0,1 1 yapar. 1. Bir de bu 2 iyonludan 2 molarlık iyon gelmiş oldu bakın. Buralar birbirine ne çıktı? 2'ye 2 olduğu için cevabımızı bulduk. 0,4 bölü 0,4 1 yapar. AlPO4 2 iyon olduğu için burası 2 molar yapar. 0,1 bölü 0,1 1 yapar. Magnezyum 2 de bu 3. 3 molar yapar. 3'e 2 olduğu için sağ taraftakininki daha büyük. 0,3 bölü 0,1 derişimini buldum. 3 yapıyor. AgNO3 2 iyonlu 6 yapar. 0,2 bölü 0,2 1 3 2 de burada 5 5 molar yapar. Bu sefer buranınki fazla çıktı. 0,2 bölü 0,4 0,5 yapar. 2 olduğu için 1 molar. 0,4 bölü 0,1 4 2 bu bir de bu 3 12 yapar. Bu tarafınki daha büyüktür. Dolayısıyla cevap B şıkkı olmuş oldu arkadaşlar. Böylece dersimizin sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Dediğim gibi buhar basıncı olsun, iletkenlik olsun, kaynama noktası olsun, donma noktası olsun. Önemli olan nedir arkadaşlar? İyon derişimleridir. İyon derişimlerini bularak ya da çözünen tanecik derişimlerini bularak bize kaynama noktasını, donma noktasını, buhar basıncını kıyaslayın gibi tarzında sorular gelebilir. İyon derişimi fazla olduğunda unutmayın ters olan donma noktasıyla buhar basıncıdır. Diğerleri doğru orantılı. Evet, tekrar yeni videolarda görüşmek üzere. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Allah'a emanet olun.